Kompozisyon ödevi verdi. Yeni alfabemizle yazacağımız ilk kompozisyonun konusu yılbaşı günü. Öğretmenim dedim, acaba yazabilecek miyim? Yazan be Mustafa dedi. Sizin mahalleyi düşün, aileni düşün. Kimler yılbaşına nasıl hazırlanır? Bunu anlat bize. Bence yapabilin. Ben sana güveniyorum dedi. Okuldan çıktım, eve koştum. E tabi bizim mahalle yılbaşında çok renkli. Bütün mahallede hummalı bir hazırlık başlar. Ta geceden. Bizim evde annem buğday, nar ve kuru üzümden yapılan gollifayı yapmaya başlar. Ama çok güzel yapar, yani bildiğin gibi değil. Annemle babam sürekli gollifanın yenmesi konusunda kavga çıkarır. Babam sağ olsun biraz tombulcuktur ama öyle görme kendini, Osmanlı erkeğidir ha, o bıyıklar inanamam. Hatta bizde yaygın bir deyim vardır. Gollifa gibi dağıdın derler. İşte ben daha çok dağıtım kısmında görev alırım. Annem hep der ki komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir. Bu yüzden 31 Aralık'ın sabahında kapı kapı gezip bütün mahalleye golifa dağıtmaya başlarım.
Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk. Annem yaptı golifa.
Teşekkür ederim. Bekle, ben de sana pilavcık vereyim, tamam?
Tamam.
İlk durağım bizim Ermeni komşularımız Niki teyzeyle Varan abidir. Niki teyzeyle Varan abi mahallemizin neşesidir. Sürekli didişirler.
Varan, makinist oldun. Halen daha bir araba yok ha.
Alacayık.
Ne zaman?
Aha, biriktiririm. Tekerleklerine yeter şimdiki paramız.
Anca bilin yesin.
Niki teyze bana her yılbaşında meşhur etli pilavlarından yapar. Ama ne pilav, anlatamam sana, parmaklarını yen. Ta ki bütün kapılara gollifayı dağıtayım, annem bırakmaz beni yiyeyim bir kaşık bile. E ne yapsan, çocuğum ya, canım çeker. En son Iskevi teyzelerin kapıda artık dayanamadım. Tam arkamı döndüm, avuçladım gollifayı. Iskevi teyze kapıyı
açtı. Γεια σας, κουκλί μου.
Önemli değil canım. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Gitme, gitme canım.
Skevi teyzenin kocası mahallemizin kahvecisi Yorgo amcadır. Bir de kahvede oturuşu var, beş sandalyeye birden oturur. Onlar da Rum komşularımızdır. Ne beraber yapabilirler, ne ayrı yapabilirler.
Mavroşillo. Να φάεις σκάτα σου, ρε. Sen benim gençlik bitirecek. Sen benim gençlik bitirecek.
Bırakacak re seni de başını vuracaksın trapezin üstüne.
Maria, Maria, o şilluk Maria.
Skevi teyze aslen Leymosun'dan yetişir. Bir Leymosun tatlısı yapar ki inanılmaz. Ben ona gollifa veririm, o da bana Leymosun tatlısı verir.
Canım.
Bir diğer komşumuz Mevlitçi Calan teyzedir.
Merhaba.
Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun seni oğlum.
Calan teyze her yılbaşında beni evinde ağırlar. Bana İslam'ın hoşgörü dini olduğunu anlatır. Bak oğlum, bizim dinimiz sevgi dinidir, hoşgörü dinidir, barış dinidir. Bizde en büyük günah nefret, kıskançlık, kindir. Gitmeden mutlaka bir tabak da büryan verir, cebime de 1 şilin harçlık verir. Bir sonraki durağım ise İngiliz Margaret teyzeyle Frank amcadır.
Oh, hello, little Mustafa. How are you, my son? You all right?
Margaret teyzeyle Frank amca her yılbaşında hindi yüzünden kavga eder.
Hadi bakalım Franka.
I want to eat now.
Well, it's not time yet. It's not your lunch time yet.
Frank amca biraz sabırsız adamdır. Ne pişerse ister o saat yesin.
Wait till tomorrow, Frank.
En son durağım da Maronit komşularımız Nina teyzeyle Yusufi amcadır. Yusufi amca mahallemizin terzisidir. Her yılbaşında samsı yaptığı için Nina teyzeye sürekli söylenir. Bir de üstüne der ki,
Ben bu dikişi bırakacağım.
Bırakırsan bırak yahu.
Hiçbir yılbaşında da dikişi bırakmaz. Yılbaşı gecesi arifesinde mahallemizin ortasında büyük ve uzun bir masa kurulur. Üzerine bembeyaz örtüler serilir. Herkes evinde yaptığı yemeklerden ortaya getirir. Herkesin yardımıyla sofra kurulur ve hep beraber yemek yeriz. Bizim mahallede her milletten, her kültürden insan birbirine saygı gösterir. Farklılıklarını hoşgörüyle ve sevgiyle kabullenir. Bizim en büyük zenginliğimiz çeşitliliğimizdir, birbirimize olan sevgimizdir. Yeni yılda benim bütün dileğim dünyadaki bütün insanların birbirini her zaman bu şekilde sevmesi, sayması ve kucaklamasıdır.
Eğer biz bunu bu küçücük mahallede başarabiliyorsak bence bütün dünya başarabilir. Kompozisyonumu bitirdim, öğretmenim yanıma geldi. Dedi ki ben sana demedim mi Mustafa? Sen yeter ki iste, sen yeter ki cesur ol. Yazacaksın, başaracaksın dedim. Yeter ki kendine güven. Sen yeter ki kalbinle yaz, sen yeter ki yürekten yaz. Ben bu yılbaşında anladım ki bütün insanların ortak dili sevgidir. Bir çocuğu sevmekle başlar her şey ve bütün diller ancak sevgiyle öğretilebilir.